Merhaba Efe Blog takipçileri. Bugün arkadaşlar sizinle beraber Five Nights at Freddy's 2'nin arkadaşlar galiba 4. bölümü mü? Galiba 4. bölümü. En son arkadaşlar 3. gecede kalmıştık diye biliyorum ben. Evet, 3. gecede kalmıştık. Şimdi arkadaşlar ben birazcık oynadım ve birazcık tatminiyim. Burada yine müzik kutusunu çalacağız.
Hello, hello.
Burada yine bizimki konuşuyor.
See, I told you you wouldn't have any problems.
Ben müzik kutusunu böyle basılı tutacağım arkadaşlar 1'e kadar, sonra bırakacağım.
Did Foxy ever appear in the hallway? Probably not. I was just curious. Like I said, he was always my favorite.
Arkadaşlar konuşmayacağım ben.
They tried to remake Foxy, you know. They thought the first one was too scary, so they redesigned him to be more kid-friendly and put him in Kids Cove to keep the toddlers entertained.
Ve oyunumuza dikkat edeceğim de Allah, müzik kutusunu sar. Maske tak. Işığı yak, ışığı yak, ışığı. Foxy geldi, Foxy geldi. Foxy geldi, ışığa tut. Müzik kutusunu sar, müzik kutusunu sar. Aa!
But kids these days just can't keep their hands to themselves. The staff literally had to put Foxy back together at the end of every shift.
Ay Allah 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 Allah.
Eventually, they just stopped trying and left him as some kind of take apart, put back together attraction.
Ne konuşuyorsun ya oradan, ne konuşuyorsun ya oradan? Daha saat 1 olmamış. Müzik kutusunu sar. Maske tak.
Now he's just a mess of parts.
Çok hızlı olmaya çalışıyorum.
I think the employees refer to him as just the Mangle. Oh, hey, before I go, I wanted to ease your mind about any rumors you might have heard lately.
Ay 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 ay. Müzik kutusunu sar.
You know how these local stories come and go and seldom mean anything.
Ah Allah.
I can personally assure you that whatever is going on out there, however tragic it may be, has nothing to do with our establishment.
Şey yap, şey yap, şey yap. Ay ışıkları sarpın. Oh be. Işık gelmiyor. Ha, Foxy gelmiş.
It's just all rumor and speculation, people trying to make a buck, you know.
Foxy gelmiş. Foxy ışık tut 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 tut. Müzik kutusunu sar. Müzik kutusunu sar.
Our guard during the day has reported nothing unusual, and he's on watch from opening till close.
Maskeyi tak.
Okay, well, anyway, hang in there and I'll talk with you tomorrow.
Ay ay Allah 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 Allah. Lan heh gitmiş. Oh be. Müzik kutusunu sar. Lan saat artık 2 alacak mısın? Işık gelmiyor. Işık gelmiyor. Kim o Foxy, Foxy, Foxy. Foxy dur, müzik kutusunu sarıp ışık tutacağım ona. Birisi geliyor mu? Gelmiyor. Ya balon çocuk gelirse? Ben ondan çok korkuyorum ya. Oğlum bak, Foxy gelirse yandım ha. Yandım ha Foxy. Fox. Uf. Çok korkuyorum. Aa saat 2. Saat 2, oh be. Oh be, saat 2 ve kimse gelmedi, Allah'ıma şükür. Şu anda valla zar zor 3'ü geçersek çok güzel olacak da. Şık şık. Lan ışık gelmiyor, ışık gelmiyor, ışık gelmiyor. Oo! Bonnie çıka. Bonnie Foxy, Bonnie Foxy. Işık tutun. Aa! Lan öldük ya. Öldük ya. Öldük ya. Aha Foxy gitmiş. Foxy gitmiş. Bonnie hala orada, Bonnie hala orada, Bonnie hala orada, Bonnie hala orada. Aha balon çocuk geldi. Ama balon çocuk geldi.
Allah'ım çok korkuyorum ben. Vallahi gelecek. Gelecek. Gelmedi. Aa! Chica. Chica Bonilla. Chica Bonilla. Saat 3, saat 3. Saat 3 kaldı, 3 saat. Allah'ım kaldı saat 3. Işık yanmıyor, ışık yanmıyor. Foxy, Foxy, Foxy. Foxy, Foxy, Foxy. Foxy geldi, Foxy geldi, Foxy geldi. Müzik kutusunu sar yoksa. Aha geldi. Galiba balon çocuk geldi. Balon çocuk geldi. Gelmemiş, her yer boş. Tamam. Of. Aa! Lan, lan ne oluyor, ne oluyor lan? Birisi geldi mi? Yok. Sadece şarjım bir gitti. Ve saat 3. Aa, Foxy, Foxy, Foxy. Lan ben çok korkuyorum ya. <gasps> Nefes al ve ver. Nefes al ve ver. Işık tadına. Lan Fredo. Fredo, Fredo, Fredo. Of, of. Allah. Maskeyi takmasaydım ölmüştüm. Geçtim onun vakti. Geçtim onun vakti. Geçti, gitti, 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 gitti. Oh be gitti. Aa, hala orada ama, hala orada ama, hala orada ama. Ay. Dur. Maskeyi taktım da bir anda. Aa hay dedi. Vallahi hay dedi. Aa, balon çocuk orada. Balon çocuk orada. Aa, ikisi de gelmiş. Foxy Bonnie, Foxy Bonnie, Foxy Bonnie la. Arkadaşlar burada kendimi geliştirdim. Ben de müzik kutusu sarmış. Aa. Saat 4, 2 saat kaldı. Ölürsem baya. Aa. Aa. Allah, balon çocuk hala burada mısın ya sen? Ya sen hala burada mısın? Saat 5. Saat 5. Saat 5, saat 5, saat 5. Foxy orada, müzik kutusunu sar. Foxy, Foxy'ye maske tut. Işık tut. Şey tut. Aklım karıştı Foxy. Tut ışık. Tut ışık. Yanlara bak, müzik kutusunu sar. Balon çocuğa bak. Müzik kutusunu sarayım. Maske takayım. Foxy. Aa, Foxy değilmiş. Freddy'ymiş. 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 Alt olacak mısın sen? Au!
Bit artık. Aa, hemen altı yazsın bitireceğim ya videoyu. Hemen yazsın bitireceğim ya arkadaşlar. Arkadaşlar yavaş yavaş ben burada. Oh! Bitti de bana. Heh, tamam. Altı yazsın artık. Altı yazsın artık. Foxy ma Foxy bunlar ya. Bu Freddy. Yalnız bu farklı bir Freddy ya. Evet arkadaşlar ya 6 yazsın artık ya, 6 dakika dolmuş zaten şu an. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğensiniz beğenmeyi unutmayın. Farklı farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın, 3 like gelirse 5. bölüm gelecek. Takipte kalın. Hoşça kalın. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Aa, Golden Freddy. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğenseniz beğenmeyi unutmayın. Farklı farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın. Ho. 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 Ne oluyor lan bu şeyde yoktu. 3 5 like gelirse arkadaşlar 5. bölüm gelecek. Takipte kalın. Hoşça kalın.